Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utansın. Gitme demiyorum sana, gene gidersin. Ama bu kez mermiyi beynine yersin.
Hadi abicim bul karayı al parayı, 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 bul karayı al parayı.
Kıyamıyorum. O ne lan? Kaldı mı amınıyım bu işi yapan?
Hadi abicim bul karayı al parayı, bul karayı al parayı, bul karayı al parayı, bul karayı al parayı, bul karayı al parayı. Hadi abicim bul karayı al parayı.
Kolay gelsin kardeş. Ne oluyor şimdi bu?
Abicim şimdi şunu görüyor musun?
Görüyorum.
Heh. Şimdi bu karta dikkatli bak abim benim.
Bakıyorum.
Söyle bana abicim o kart hangisi?
Bu değil mi?
Vallahi bravo abicim, ilk seferde bildin, tebrikler.
Ne kadar kazandım şimdi?
Abicim şimdi bir şey kazanamadın ki, eğer para yatırıp oynasaydın yatırdığın kadarını kazanacaktın.
Vay amına koyayım, böyle mi oynanıyor yani?
Aynen öyle abicim, bu kadar basit ya.
He, para yatırak o zaman.
Durduğun kabahat abim benim.
Yeter mi kardeş?
<laughs> Yeter tabii abi ama istersen biraz daha fazla koyabilirsin yani.
He, kazanırsam ödeyebilecek mi peki?
Hemen bakayım abi. Abicim üzerimde bu kadar varmış ya.
He. Buna karşılık cebindeki parayı bile tezgaha alır giderim.
Tamamdır abicim, anlaştık.
Gönder gelsin o zaman.
Hadi abicim bul karayı al parayı, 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 bul karayı al parayı.
Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utansın. Gitme demiyorum sana, gene gidersin. Ama bu kez mermiyi beynine yersin. Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utansın. Gitme demiyorum sana, gene gidersin. Ama bu kez mermiyi beynine yersin.